Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Safalar getirdiniz.
Estağfurullah, safaya geldik. Tasavvuftaki kurumlar Şer-i Şerif-i Muhammediye'ye bir şekilde paralel ve entegre değilse o batıldır. Dolayısıyla tarikat filan da değildir. Bunun bilinmesi lazım. Çünkü bugün tarikat ve cemaat kelimesinin ne ifade ettiğini bilmeyen bir takım cahillerin ağzında bu kurumlar sakız. Celvetiye silsile itibariyle İbrahim Zahidi Geylani'den, Hazreti Pir İbrahim Zahid Geylani'den gelmesine rağmen kol değildir. Bakın kol başka bir şey. Silsilede bulunca efendim işte orada Erdebiliye vardır, Halvetiye vardır filan diye bir takım insanlar, yani balığı akvaryumda seyredenler kendileri de deniz ehliymiş gibi fetva veriyorlar. Bu böyle değil. Bunda istiklal meselesi var. Yani belli bir yolun ayrı içtihadı değil, müstakil içtihat var. İşte Hazreti Pir Aziz Mahmud Hüdayi Efendimiz Bayramiye'den, ondan önce Erdebiliye'den, ondan önce Zahiriye'den gelmez, müstakil tarik piridir. Ve bu tarikın içinde 4 tane de kol var. Ali Selami Efendi Hazretlerinin kolu, Ali Fenai Efendi Hazretlerinin kolu, Haşim Baba'ya izafe edilen kol ve Hakkıye adıyla anılan İsmail Hakkı Bursavi Efendimizin kolu. Yani İsmail Hakkı Bursavi Hazretleri Celvetiye'de Pir-i Sani'dir. Dolayısıyla Allah indinde hangisinin mertebesi yüksek, kim kimden daha üstün, bunu tartmaya kulların elinde terazi yok. Bunu Allah bilir. Ama biz zahir statüye bakarak bazı zevata başka türlü davranıyoruz. İşte İsmail Hakkı Bursevi bir Hazreti Pir olmak itibariyle çok önemlidir. Ruhul Beyanını sade yeter, diğer eserlerine konuşmaya bile lüzum yok. Bursa'da iki tane asitane kabul edilen tekke var.
İsmail Hakkı Tekkesi daha önemli. Çünkü hem Hazreti Pir burada şeyhlik yapmış hem de kabri şerifi burada. Bugünkü postanenin olduğu yerdeki eski Niyazi Mısri dergahında da bizzat Hazreti Pir Niyazi Mısri şeyhlik postuna oturduğu için orası da asitanedir. Ama Hazretimin kabri biliyorsunuz Limni adasında. Onun için burası statü olarak da baş tekke sayılır. Efendim Hazreti Üftade var. Hazreti Üftade Pir-i Sani değildir. Hüdayi Efendimizin şeyhi başka, mürşidi olabilir, o başka ama pir değildir. Dolayısıyla Bursa'daki iki asitaneden biri olmak itibariyle çok önemlidir. Efendim Türkiye en çok hafız yetiştiren Müslüman ülkelerinden biridir. Ve bu ana hafız yetiştiren kaynaklardan biri de İsmail Hakkı Tekkesi'dir. Nin ismini taşıyan Kur'an kursudur. Bir de tabii Nuri Osmaniye'de Hasan Akkuş Hoca merhumun. Buradan yetişen o kadar çok insan var ki. Dolayısıyla 1925'ten sonra Kur'an kursu haline getirildiğinde resmen bu hala bu pınar kaynamaya devam ediyor. Bu bakımdan yakın zaman dediğiniz için arz ediyorum. Bu bakımdan en önemli fonksiyonu ben ta Hakkari'den Edirne'ye, Ardahan'dan Muğla'ya kadar İsmail Hakkı Tekkesi'nde Kur'an öğrenmiş, hafız olmuş zevat mutlaka rastlarız hala. Ve eskiden Ulu Cami'de hafız cemiyeti yapılırdı. O genç, özendiğim delikanlı abiler hatta kardeşler sarıklarının üstüne hıfzını bitirenler sarı şerit sararlardı. Şimdi hala var mı o merasim bilmiyorum. Her merasime, çünkü buranın o zamanki idare heyetiyle hem akrabaydık hem dedem rahmetli götürürdü. Özenirdim ama beceremezdim. İsmail Hakkı Tekkesi'nin hala büyük bir feyz kaynağı olduğu belli. Hepsi benim dedem. Çünkü Şeyh Faik Efendi Hazretleri aslında son şeyhtir. Ondan sonra şeyhlik makamına gelenler genellikle vekildir. Cemalettin Efendi olsun. Son Mısri Şeyhi Şemsettin Efendi Hazretleri genellikle vekildir. İşte ben son resmi Faik Efendi Hazretleri'nin kızının kızının oğlunun oğluyum. Yani babaannemin dedesi. Ve İsmail Hakkı Tekkesi ile Mısri Tekkesi arasında son zamanda bir de akrabalık teessüs etmiş. Faik Efendi'nin kızlarından biri Hacı Hafız, sonra Hacı da oldu ayrı da, Hafız Şaziye Hanım, yani bizim Hafız teyzemiz, Şemsettin Efendi Hazretlerinin mahtumu ile izdivac etmiş. Yani kız alışverişi olmuş. Faik Efendi ile Şemsettin Efendi dünür olmuşlar. O sülalede rahmetli Necmettin amca vardı, Hafız teyzenin oğlu. Onun oğlu Hikmet Şemsettin. Çünkü Necmi amca merhum orman mühendisi. Fakat çok bu konulara vakıf bir zat-ı şerifti. Oğlunun adını iki ceddi. Biri Hikmeti Efendi Hazretleri ki malum bütün meşayih Hazreti Pir'in mahtumu mükerremlerinden sonra Muhammed Hikmeti Efendi'nin sülalesi gelmiştir. Fakir o sülaledenim. Ama şimdi bir de Hikmet Şemsettin var. Yani büyük peder Hikmet'le Necmettin amcanın dedesi Şemsettin Efendi'nin isimlerini vermiş oğluna. Yaşıyor elhamdülillah. Benden birkaç yaş daha geç doğmuştur. Küçüktür, büyüktür lafı çok ayıptır. Ya yaşlıdır ya gençtir. Kim küçük kim küçük değil Allah bilir. Yani öyle bir elhamdülillah ecdadımın huzurundayım. Sizin vesile olmanıza da ayrıca müteşekkirim. Biz çok çocukken, yani ben liseyi bitirince ayrıldım Bursa'dan. İstanbul'a yerleşmek kısmet oldu. Çok Çilehane diye bir yer gösterilirdi. Ama bildiğim kadarıyla sadece merdivenlerin altındaki çeşmeden başka orijinal yapı kalmamış. Çok fazla hatıralardan da istifade etmedik. Çünkü açık söyleyeyim, yani biz işte 60'ta ortaokulu bitirdiğimde, yani 63'te falan böyle 65 Süleyman Demirel kabinesine kadar bu işler konuşulmazdı. Açık söylüyorum. Demirel de biraz ferahladı. Turgut Bey'le 83'te daha bir ferahladı. Ondan sonra bir sıkmaya çalıştılar filan filan. Böyle tekke haziresinde oturup konuşulacak. Bunlar mevzu bahis olmazdı. Tekke konuşulmazdı. Kur'an kursu olarak konuşulurdu. Tuzpazarı Camii İmamı Ahmet Nurettin Efendi Hazretleri dedemin dayızadesiydi. Hep akrabalık. O dernekte çok, yani bu İsmail Hakkı Kur'an Kursu Derneği'nde, vakıf değildi o zaman, dernekti. Çok hizmet eder. Sabah namazını Tuzpazarı'nda kılar, buraya çay içmeye gelirdik. Çocuğum, dedemin elinden tuttuğum çağlar. Ama hep Kur'an kursuyla ilgili konuşulurdu. Dergah, tekke, şeyh lakırdıları edilmezdi.
Belki bir isim karışıklığı oldu. Çünkü Hattat Sırrı Efendi, Şeyh Hattat Sırrı Efendi Hazretleri var. Setbaşı Şeyhi. Efendim, acaba ondan mı karıştırıldı? Çünkü Asitane'ye zaviye denmez. Zaviye lakırdısından burasının olmadığı çıkarımını zamane tabirle yapıyorum. İsmail Hakkı dergahı olur. İsmail Hakkı asitanesi olur. İsmail Hakkı hankahı olur. Kayıtlar bakımından da Hikmeti dergahı olarak da biliyorum. Hikmetzade olarak da var. Ama Sırrı bir karışıklık gibi geliyor bana. Nereden çıkardım? Arz ettiğim gibi zaviye denmesinden. Zaviye olmaz. Burası zaviye değil. Burası pir evi. Belki şımarmak bile hakkım. Dedemin tepesine çıkmak, kucağına oturmak hakkım ama benim meşrebim öyle değil. Sayenizde bu kadar da yakına geldim. Ben teşekkür ederim.